Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda 2 adet kontaktör, bir tane termik manyetik şalter, bir tane ani temaslı stop butonu, 2 tane ani temaslı start butonu, kumanda sigortası kullanacağız. Devremizin amacı bir adet asenkron motorun ileri ve geri çalıştırılması. Motor ileri çalışıyor iken geri butonuna bassak dahi sistem geri yöne çalışmayacaktır. Motor geri yöne çalışıyor ise ileri butonuna bastığımızda ise ileri yönde çalışmayacaktır. Bu şekilde korumalı devremizi oluşturacağız. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsa beğen butonuna, beğenmiyorsa beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Kumanda sigortasından bir tane kablo çıkıyoruz ve termik manyetik şalterin açık kontak ucuna giriş yapıyoruz. Kumanda sigortamız bizim burası. Buradan bir tane kablo çıkartıyoruz. Kumanda sigortasından çıkmış olduğumuz kablomuzu termik manyetik şalterin açık kontak 13 nolu ucuna giriş yapıyoruz. Termik manyetik şalterin 14 nolu açık kontak ucundan bir tane kablo çıkartıyoruz. Çıkarmış olduğumuz kablomuzu ise stop butonunun 1 nolu kapalı kontak ucuna bağlantı yapıyoruz. Termik manyetik şalterin açık kontağından çıkmış olduğumuz kablomuzu stop butonunun 1 nolu kapalı kontak ucuna bağlantı yapıyoruz. Stop butonunun kapalı kontak 2 nolu ucundan kablomuzu çıkartıyoruz. Çıkarmış olduğumuz kablomuzu ise ileri start butonunun açık kontak ucuna bağlantı yapıyoruz. Stop butonundan çıkmış olduğumuz kablomuzu ileri start butonunun açık kontağının 3 nolu ucuna giriş yapıyoruz. Start butonunun 4 nolu açık kontak ucundan bir tane kablo çıkartıyoruz. Bunu ise geri kontaktörünün kapalı kontak ucuna bağlıyoruz. Soldaki kontaktörümüzü ileri, sağdakini ise geri yapalım. Biz ileri start butonundan çıkmış olduğumuz kablomuzu geri kontaktörünün NC kapalı kontak ucuna bağlantı yapıyoruz. Geri kontaktörünün NC kapalı kontağından çıkarak ileri kontaktörünün A1 ucuna bağlantı yapıyoruz. Geri kontaktörünün kapalı kontağından çıkarak ileri kontaktörünün A1 ucuna bağlantı yapıyoruz. Sistemdeki kontaktörlerimiz 220 volt bobinlidir. Devremizdeki fazları bağlantı yapacağım. En son ise nötr bağlantılarını gerçekleştireceğiz. Şimdi ise mühürleme işlemini yapacağız. Mühürleme işlemi nasıl yapıyorduk? Stop butonun çıkışından bir tane kablo alıyorduk ya da start butonun girişinden bir tane kablo alıyorduk. Mühürleme yapacağımız kontaktörün açık kontağına bağlıyoruz. Mühürleme yaptığımız kontaktör açık kontağından çıkarak start butonun çıkış ucuna bağlantı yapıyoruz. Şimdi biz de start butonun girişinden bir tane kablo çıkartalım. Kullandığımız start butonu bizim burası. Giriş ucu burası. Stop butonundan gelen kablomuz bizim bu. Buradan bir tane kablo alıyoruz.
Almış olduğumuz kabloyu mühürleme yapacağımız kontaktörün açık kontak girişine bağlıyoruz. Start butonunun girişinden almış olduğumuz kablomuzu ileri kontaktörünün 13 nolu açık kontak ucuna bağlantı yapıyoruz. İleri kontaktörünün 14 nolu açık kontak ucundan kablomuzu çıkartıyoruz. Çıkarmış olduğumuz kablomuzu ise start butonunun çıkış ucu olan 4 nolu uca bağlantı yapıyoruz. İleri kontaktörünün 14 nolu açık kontağından çıkmış olduğumuz kablomuzu start butonunun 4 nolu açık kontak ucuna bağlantı yapıyoruz. Böylelikle ileri kontaktörün devresi hazır hale gelmiş olmaktadır. Şimdi ise geri start butonunun bağlantısından başlayalım. Stop butonun çıkışından bir tane kablo alıyoruz. Stop butonun çıkışından bir tane kablo alıyoruz. Almış olduğumuz kabloyu geri start butonunun 3 nolu açık kontak ucuna bağlıyoruz. Geri start butonu bunu yapacağız. Bunun 3 nolu açık kontak ucuna bağlantımızı gerçekleştiriyoruz. Start butonunun 4 nolu açık kontak ucundan kablomuzu çıkartıyoruz. İleri kontaktörünün kapalı kontak ucuna bağlantı yapıyoruz. Geri start butonunun 4 nolu açık kontağından çıkmış olduğumuz kablomuzu ileri kontaktörünün 21 nolu kapalı kontak ucuna bağlantı yapıyoruz. İleri kontaktörünün 22 kapalı kontağından kablomuzu çıkartıyoruz. Bunu ise geri kontaktörünün A1 ucuna bağlantı yapıyoruz. İleri kontaktörünün kapalı kontağından çıkmış olduğumuz kablomuzu geri kontaktörünün A1 ucuna bağlantısını yapıyoruz. Şimdi ise mühürleme yapıyoruz. Mühürleme nasıl yapacağımızı zaten videoda göstermiştik. Şimdi start butonundan kablomuzu alıyoruz. Geri start butonunun giriş ucundan bir tane kablo çıkartıyoruz. Çıkarmış olduğumuz kabloyu geri kontaktörün açık kontak ucuna bağlıyoruz. Geri start butonunun 3 nolu girişinden çıkmış olduğumuz kablomuzu geri kontaktöründeki 13 nolu açık kontak ucuna bağlantı yapıyoruz. Geri kontaktörünün 14 nolu açık kontak ucundan bir tane kablo çıkartıyoruz. Bunu ise geri start butonunun çıkış ucuna bağlantı yaparak mühürleme devresini bitirmiş bulunmaktayız. Geri kontaktörünün açık kontağından çıkmış olduğumuz kablomuzu geri start butonunun 4 nolu açık kontak ucuna bağlantı yapıyoruz.
Sistemin çalışması için kontaktörlerin A2'lerini ise nötr hattını bağlıyoruz. İleri kontaktörünün A2 ucuna mavi kablomuzu bağlıyoruz. Seri şekilde bir bağlantı gerçekleştireceğim. Buradan çıkan kablomuzu ise geri kontaktörünün A2 ucuna bağlıyoruz. Buraya da bir tane mavi kablo bağlayarak nötr dağıtım klemensi bağlantı yapıyoruz. İkinci kablomuzu da getiriyoruz. Geri kontaktörünün A2 ucuna bağlıyoruz. Buradan çıkan kablomuzu ise nötr dağıtım klemensine bağlıyoruz. Solda görmüş olduğunuz mavi klemenslerimiz bizim nötr dağıtım klemensleriydi. Biz de buraya bağlantısını yaparak nötr hattına bağlamış bulunmaktayız. Şimdi kumanda sigortasını açarak devremiz denemesini gerçekleştireceğiz. Kumanda devresi bağlantı yaparken buradaki start butonu kullanmıştık ama açık kontakta bir sorun vardı. Buradaki işlem çok uzayacağından dolayı kırmızıyı biz ileri start butonu yaptık. O yüzden buradaki açık kontağı kullandık. Yani değişen bir şey yok. Sadece buradaki kırmızı buton rengi değişti. Aslında start butonu olarak kullanıyoruz. Kumanda sigortasını açıyoruz. Start'a bastığımız devremiz çalışmayacaktır. Bu da bizim startımız. Ne için? Çünkü termik manyetik şalter kurulu değil. Termik manyetik şalteri kurduk. Açık kontağını kapattı. Artık elektrik gerilimi start butonlarının girişinde mevcut. İleriye basıyoruz. İleri bunu yapmış. Şu an kontaktör çekti. Bakın sizler görün diye şu ön kapaklarını çıkartayım. Şu an kontaktör çekili. Geriye bassam dahi sistem geri yöne çalışmayacak. Ne için? Çünkü biz buradaki kapalı kontağını kullandık. Kapalı kontağı açtı. Bizim geri kontaktör enerji gitmesini engelledi. Stop butona basıyorum. Durdu. Şimdi ise geri start'a basıyorum. Geri kontaktörü çekti. Kapalı kontağını açtı. Bu sefer ise ileri kontaktör enerji gitmesini engelleyecektir. Basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir işlem yok. Tekrar stop basıyoruz. Sistem duruyor. İleriye bastım. Geriye bassam dahi çalışmıyor. Geriye bastım. İleriye bassam dahi sistem çalışmıyor. Stop'a bastığımızda ise sistem duruyor. Kumanda devresi bu kadar basit. Dilimin döndüğünce sizlere kademe kademe tüm bağlantıları anlattım. Uygulama yaptığımız bu devrenin kumanda devresi çizim videosu da mevcuttur. Videonun açıklama kısmına linkini bırakırım. Linki tıklayarak çizimi nasıl yapıldığını da videomuzu izleyerek öğrenebilirsiniz. Dilimin döndüğünce, aklıma geldiğince sizlere bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum. Umarım bu da sizin için faydalı bir video olmuştur. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsa beğen butonuna, beğenmiyorsa beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.